Merhaba arkadaşlar. ÖZDEBİR'in yaptığı denemenin AYT sorularını çözeceğiz beraber. Yani 13-12-2021'de, yani pazartesi günü çözümleri ÖZDEBİR kanalında olacak. Biz de çözüyoruz. Pazartesi ÖZDEBİR'le beraber yayınlayacağız. Bugün 15. sorudan başlayalım. Şöyle bir kuantum sayıları ile ilgili sorumuz var. Orbital enerji diyagramı yukarıda verilen X element atomu ile ilgili hangileri doğrudur? Önce şuna bakalım. Hepsini vermemiş, bir kısmını vermiş. O zaman diyorum ki biz başlangıçtan başlayalım. Şuraya şöyle biraz küçültelim, şunu netleşsin. 1s kare, 2s 2, 2p 6, 3s 2, 3p 6. Şimdi geldim 3s 2, 3p6'yı yazdım. Bakın burası tam dolu. 4s1, 4s''te bir tane var. 3d 5. Bu çok tanıdık bir şeye benziyor. Yani x24 dediğimin elektron dağılımı böyleydi. 24 neydi? Krom diyorduk biz buna. Kromdu. Kromun elektron dağılımını biz burada yaptık. Buyurun konuşalım, neler var? Hangileri doğrudur diyor bana. Uyarılmıştır. Yanlış oldu. 24'te ve Cu29'da bunlar nedir? Temel haldir. Yani S kare D4 ile bitmez. Bunun yerine kendiliğinden S kare D5 olur. Bu temel haldir. S kare D9 ile bitmez. S1 D10 ile bitecektir. 4s 3d orbitallerindeki elektronların, yani baktım 4s burada, 3d burada. Spin kuantum sayıları aynıdır. Burası ne olacaktır? Doğru olacaktır. Spin kuantum sayısı dediğim şey MS'dir. Yukarı doğru oldukları için aynıdır. Küresel simetri özelliği gösterir, doğrudur. S yarı dolu, D'ler yarı dolu. Yani baktığım zaman şuraya, şunlar yarı dolu, burası yarı dolu. Küresel simetri özelliği gösteriyor. Açısal momentum kuantum sayısı 0. Bu ne demek? L eşittir 0 demek. Yani S orbitali demek bu. S orbitalinde toplam kaç elektron olacakmış? 7 tane elektronu vardır. Bakalım. 2, 4, 6, bir de burada 7. Bu da doğrudur. Birinci soru için doğru cevabım, yani daha doğrusu 15. soru için doğru cevabım A seçeneği oldu. Güzel bir özetleme olmuş bence. Buyurun 16. soru için konuşalım. Şöyle yapalım.
Yukarıdaki grafik oda koşullarında yani 25 derece olduğunu vermiş bana. Dikkat edeceğim buna. Kuvvetli bir asit ile kuvvetli bir baz çözeltisinin titrasyonuna aittir. Son 5 yılın AYT sorusu titrasyondan geldi. Kimi zaman böyle grafik yaptılar, kimi zaman tablo yaptılar, lafla sorular. 2021'in sorusunda da yine titrasyon yaptılar. Öncül koydular. 1, 2, 3'tü doğru cevabım. Şimdi pH'im kaçmış? Benim 11. Demek ki burada Erlenmeyer dediğim şey veya beher galasının içinde ne var? Baz var. Bu baza ben büretten dereceli bir kabım var. Buradan ne damlatıyorum? Asit damlatıyorum. Şimdi öncelikle şunu bir konuşalım. Şurada hala pH'im 7'den büyük olduğu için B noktasında bazik özellik gösterir. A noktasında nötr olmuş. Kuvvetli kuvvetli olduğu zaman nötrdür. C noktasında asit özelliği gösterecektir. pH'ı C'de 7'den küçük olmuş. B noktasında hidrojen iyon derişimi büyüktür hidroksit iyon derişimi. Yanlış olmuş bu. Çünkü B noktası bazik olduğu noktadır. Bazik olduğu noktada hidroksit iyonu derişimi hidrojen iyonu derişiminden daha fazladır. C noktasında asit olduğu noktadır. Bu da yanlış oldu. C'de kim daha büyüktür? Hidrojenin derişimi hidroksitten daha büyük olacaktır. Başlangıçtaki çözeltiye diğer çözeltiden. Başlangıçtaki çözelti bazik bir çözelti. Diğer çözelti asit çözeltisidir. V mililitre ilave edildiğinde hidrojen OH eşit olur. V ilave ettiğim zaman A'ya gelirim. A nötr oldu ve pH'in 7 olması demek bunların eşit olduğu anlamına gelir. Doğru. A noktası eşdeğerlik noktasıdır. Doğru. Veya biz buna ne diyoruz? Dönüm noktasıdır. Dönüm noktası. O zaman neye döndü? Yanlışı istediğine göre 1 ve 2 yanlış olacaktır. 16. soru için doğru cevabım B seçeneği oldu. Evet, ilk iki sorumuz böyleydi. Geldik 17. soruya. Bir denge sorusuna benziyor. Şöyle yapalım. 1 litre. Valla ben şöyle yapıyorum. 1 litreyi kenara yazıyorum her ihtimale karşı. Yani olur da dikkatsizlik hatası olmasın, buraya kenara yazalım. Sabit hacimli bir kaba T Kelvin'de 3 mol X üste yazdım. 3 mol, 4 mol Y, 4 mol konulup tepkimesi gerçekleştiriliyor. Sistem dengeye ulaştığında T gazının derişimi 2 molar. Şimdi molarite neydi? M bölü V idi. Burası 1 olduğuna göre 2 molar demek 2 mol M demek. Demek ki zamanla şundan 2 mol oluşmuş. Soru bana bunu diyor. O zaman şöyle yapabilirim. Bunun kat sayısı kaçmış? 1. 1'e 2 mol oluşuyorsa 2'ye 4 mol oluşur.
1'e 2 mol harcanır. 1'e 2 mol harcanır. O zaman denge anı için konuşacak olursak denge anı 3 mol vardı. 2 mol harcadım, 1 mol kaldı. 4 vardı, 2 harcadım, 2 mol kaldı. Başlangıçta bir şey yoktu. 4 mol yoktu, 2 mol. Şu an denge durumunda her bir gazın mol sayısını buraya yazdım. Bunları burada tutalım. Ne diyor bana? Toplam basınç 1,8 atm olduğuna göre tepkimenin kısmi basınçlar cinsinden denge sabiti. Yani bana sorulan şey nedir? KP'dir. Güzel olmuş soru. Toplam molüm ne oldu benim? En toplam 1, 2 daha 3, 6 daha 9 mol. 9 mol gaz 1,8 atm basınç yapıyor. O zaman 1 mol gaz 0,2 atm basınç yapar. 1 mol gaz bu basıncı yapıyor. O zaman diyorum ki şöyle yapalım. 1 mol gazın yaptığı basıncı biliyorum. Şöyle konuşalım. <clears throat> 1 mol var. 1 molün yaptığı basınç 0,2 atm. 2 molün yaptığı basınç 0,4 atm. 4'ün yaptığı 0,8. 2'nin yaptığı 0,4. Denge anındaki basınçlarım böyledir. Peki KP dediğim değer ne olacaktır? <clears throat> Ürün bölü giren olacaktır. Eşittir. Yazalım şimdi. Üründe Z'nin karesi. Z'nin karesi 0,8 0,8 çarpı T. T'de 0,4 var. Bölü girende Y ile X var. 0,2 var. 0,4 var. 0,4 çarpı 0,2. Valla bu işlemi yapabilmemiz lazım. 0,4'ler sadeleşti. Bunu buna böldüm, 4 kaldı. 4 ile 0,8'i çarptım. 3,2 atmosfer oldu. Doğru cevabım 17. soru için C seçeneği oldu. Eğer dikkatli dinlerseniz bence hepsini anlarsınız. Şuraya dikkat edecektik. Bunların mollerini buldum. Bu molün toplam molün yani ne kadar basınç yaptığını şu aşağıda 1,8 yaptım. Her bir mole ne kadar düştüğünü buldum. Sonra ona uygun KP'yi kullandık. Şöyle yapalım. Dış basıncın 1 atm şurada var. Olduğu koşullarda yukarıdaki sistemde ideal esnek balonda 12 mol helyum gazının tamamı 12 molüm var. Başlangıçta kapalı olan K musluğu açılıp ikinci bölmeye aktarılıyor ve musluk kapatılıyor. Peki şöyle bir bakalım, burada 1 atm var. O zaman burası da nedir? 1 atmosferdir. Burada 1, 2, 3, 4 bölme var. Yani burayı her bir bölmeyi V almış. 4V'dir ilk başta. 1, 2, 2V'dir.
O zaman 4V'de 8 molüm varsa 2V'de 4 molüm var. İlk başlangıçta helyumun molü 4. Bu durumda piston B noktasında durduğuna göre, yani koyduktan sonra bu gazın hepsini piston nerede duruyormuş? Şurada duruyormuş. Yani şu gazı bunun içine doldurdum ben. Kapattım. Durduğu yer burası. Peki ilk başta hacim 4V iken argon için konuşuyorum. Şu an artık kaç V oldu? 2V oldu. Hacim, basınç çarpı hacim, bunlar nasıl orantılı? Ters. Hacim yarıya düştüğüne göre buradaki basınç artık 2 atm oldu. Peki buradaki son hacmim ne oldu benim? 4V oldu. Peki 4 molüm vardı. Bu 12 mol de geldi. Toplam 16 mol oldu. <clears throat> 2V'de 8 mol var. 4V'de 16 mol var. Hiç sorun yok. Doğru, böyle bu şekilde burada duracaktır. Söylemeseydi bile ben onu bulabilmeliydim işin doğrusu. İkinci bölmede şuradan bahsediyor. Başlangıçta 2 mol helyum gazı vardır. Yanlış oldu. Bu ne oldu? 4 mol helyum gazım var. Son durumda birinci bölmenin basıncı 2 atm'dir. Bunu bulduk. Doğrudur zaten. Balonun başlangıçtaki hacmi 6V'dir. Şöyle konuşalım mı? Balonun başlangıçtaki kaç molü var? 12 mol. Ya 8 mol 4V. Mol hacmin 2 katı. Mol hacmin 2 katı. Yani bunu matematiksel ifadeye dökersem mol bölü hacim ne olmuş? 2 olmuş. O zaman mol bölü hacim 2 olması lazım. 12 mole 6V düşecektir. Esnek balonun hacmi 6V'dir. Doğrudur. 18. soru için doğru cevabım E seçeneği oldu. Bence çok sağlam soru olmuş. Dikkatli olmak lazım. Hoş, çok fazla böyle trik yok burada. Bir tuzak kurmamışlar. 19. sorudayız. 24,3 gram HBr'deki tüm HBr bağlarının koparılması için 109,8 kilojül enerji harcandığına göre bir tane HBr bağının koparmak için harcanan enerji kaç kilojüldür? Vallahi ilk bakacağım şey şu kilojül kilojül. Değişik bir soru olmuş. Şimdi okuduğumda hani çok fazla karşımıza çıkan soru tipi değildir. Ama şöyle yapalım. HBr şuraya yazalım. HBr bunun 1 molü 80. Bir daha 81 gramdır. Peki elimde ne var? 24,3 gram. Mol eşittir M bölü MA'ydı. Benim 24,3'ü 81'e böldüğüm zaman ne oldu? 0,3 mol var. Peki. Şurası kalsın. <clears throat> Şimdi HBr var ya elimde. Bunun 0,3 mol bağı var ve bunu kırmak için, koparmak için harcayacağım enerji 109,8 kilojüldür. 0,3 mol kaç tane yapar? Çünkü tane söylüyor ya bana burada. O zaman şöyle yapacağım. 0,3 çarpı 6 çarpı 10 üzeri 23 taneyi kırmak için 109,8 kilojül. Bir taneyi kırmak için ne kadar enerji gerekiyor? Bildiğin saf bir matematik sorusu olmuş. İşin doğrusu taneyi düzgün yakalamalıyız. Bir taneyi kırmak için harcanan enerjiyi soruyor. Burada biraz bu kadar taneyi, bu kadar enerji gerekiyorsa bir taneye ne kadar gerekiyor? Bundan sonrası soru işaretim ne olacak benim? 109,8 bölü 1,8 çarpı 10 üzeri 23. Yani 198'i vallahi şu kenarda böleceğiz. 109, 8, 1098 diyelim şuna da. 18'e böldüm. Birer virgüllerini görmedim. Burası bir kere veya kaç kere? 4, 5, 6. 6 kere 8 48. Elde var 1. Böyle oldu. 18 1 oldu. Şurayı bak şöyle dikkatli yapalım şunu. Şu sayıyı bu sayıya böldüm. Ne çıktı? 61 çarpı 10 üzeri eksi 23. 6,1 çarpı 10 üzeri 22 olacak. A seçeneğidir. Bence durdur. Bir geriye al. Takıldığım yer olursa direkt bir matematik sorusu geçiyorum bunu ben. 20. sorudayız. Bakalım. Girenlerin potansiyel enerjisi 0. İki aşamalı bir tepkime var burada. Yavaş adım burası. Birinci adımım yavaştır. Burası 1. Neden? Aktifleşme enerjisi daha büyük çünkü burası 72 iken bununki ne kadar olmuş mesela? 25'ten buraya çıktım. Bununki de 15'tir. Hangisi yanlıştır? İkinci basamağın ileri aktifleşme enerjisi 15. Birinci basamağın geri aktifleşme enerjisinden büyüktür. Bunun gerisi şöyle düşüneceğim. Bak gerisini böyle düşüneceğim. 72'den 25'i çıkaracağım. Ne oldu? İşte 47 gibi bir şey çıktı. Daha büyüktür diyor. Bu yanlış olmuş. Yanlışı soruyor. Diğerlerine bir bakalım. Tepkime hızını birinci basamak belirler. Doğru. Yavaş adım hangisi ise o belirler. Yavaş adımında EA'sı büyük olan. İkinci basamağın reaktiflerin toplam potansiyel enerjisi 25'tir. İkinci basamak buradan başlıyor. Reaktifler 25'tir. Doğru. Tepkime hızını arttırmak için öncelikle birinci basamak hızlandırılmalıdır. Doğru. Katalizör kullanacaksam birinci basamak uygulamalıyım. Birinci basamağın tepkime ısısı ürünü eksi gireni yani 25 eksi 0'dan doğrudur. 20. soru doğru cevabı A seçeneği oldu. Buyurun 21'e bakıyoruz.
Ne var elimizde? PbCl2 tuzun oda koşullarında POH oda koşulları demiş. Çaktırmadan bana burada neyi vermiş? 25 dereceyi vermiş. Önemlidir. POH'ı 12 olan 2 litrelik HCl sulu çözeltisinin çözünürlüğü kaç molardır? Çok güzel yapmışlar. Biraz değişik olmuş. Şöyle yapalım. Oda koşullarında pH artı POH'ım kaç olacak benim? 14. Burası 12 ise bunun kaç olması lazım? 2. pH'im 12 ise hidrojenin derişimi, burada kimden bahsediyorum? HCl'den. Cl'nin derişimine eşit olacak 0,01 molar. Yani bir kabım var benim. Bu kabın içinde yani çözülmüş halde ne var benim? HCl'm var. Yani şu an bunun içinde 0,01 molar HCl'm var. Bu varken ben bunun içinde neyi çözmeye çalışacağım? PbCl2'yi çözmeye çalışacağım. Yani ortak iyon. PbCl2 attım. Kurşun 2 suda artı 2Cl suda. Burada dikkatli olmam gereken kısım acele etmeyeceğim. Ya sabırla hemen burada 4S küp demeyeceğim. Tamam. 4S küp diye atlamayacağım buraya. Diyorum ki bunun çözünürlüğünü S diyorum. Katı. Katının çözünürlüğü. Bunun derişimini S dedim. Bunun derişimini ne dedim? 2S dedim. Çözünürlüğünü istiyor benden. O zaman KÇÇ'm ne oldu benim? PB'nin derişimi S çarpı Cl'nin derişimi 2S artı 0,01. Kabın içinde ne kadar vardı? 0,01 vardı zaten. Bunun karesini aldım. Şurayı ihmal ettim. 10 üzeri eksi 2 karesini aldım. 10 üzeri eksi 4. 10 üzeri eksi 4'ü bu tarafı getirdim. KÇÇ değerini vermiş bana zaten soru. Ne diye vermiş? 16 çarpı 10 üzeri eksi 15. Şuradan bahsediyorum. O zaman neye döndü? S dediğim değer 16 çarpı 10 üzeri eksi 11. Doğru cevabım C seçeneği olacak. 21 gerçekten değişik olmuş. Yani çok zor değil ama olabildiği kadar değişik. Bu KÇÇ sorularında ciddi anlamda sıkıntı oluyor. Farklı bir şey çıktığı zaman. Buyurun 22'ye bakalım. Nasıl bir şey var burada? Magnezyum oksit katısı H2O suyla tepkimeye girmiş. Metal oksitim var. Suyun içine attım. Baza dönüştü. Bu bazikti. Bu bilgiler önemliydi. Neye dönüştü? Bu baza dönüştü. Tepkimesinin entalpi değişimini hesaplayabilmek için aşağıdaki tepkimelerden hangisine entalpi değişiminin bilinmesine gerek yoktur? Tamam. Kimleri bilmeliyim ben? Bir kere şunu bileceğim. Bunun olduğu bir tepkime bakıyorum. Magnezyum, element, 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 magnezyum hidroksit katısı. Bunu bileceğim bir kere.
H2O sıvısı element element, bunu bileceğim. Şunu sanki bilmeme gerek yok. Bu bir kalsın. Şuna baktım. Şuna ve şuna baktım. Bana katı olanı lazım. Ya burada sıvı var. Burada element. Sıvı var. Bunu 2 ile çarparsam A'yı ve E'yi toplarsam magnezyum oksit sıvıları gider. Magnezyum oksit katı kalır. Bu ikisinden de şu ikisinden de magnezyum oksit katısını bulurum. O zaman benim D seçeneğini bilmeme gerek yok. Çünkü böyle bir madde tepkimede yok. Onu kullanacağım herhangi bir şey yok. Güzel olmuş. Yani B şıkkında bunu buldum. C şıkkında bunu buldum. A ile E'de bunu buldum. D'ye ihtiyacım kalmadı. 23. sorudayız. Bakalım. 1 molar 1 molar. Y burada artı 1 X artı 2 yükseltgenme basamağına sahip. Net tepkime bu. Şimdi buradan ben şunu anlıyorum. Burada Y artılar Y katısına dönmüş. Yani şunun içindeki Y artılarım ne yapmış? Bunun üzerinde toplanmış. Zamanla bunun kütlesi ne oldu? Arttı. Burası ne oldu? Katot oldu. Peki şundan ben ne anlıyorum? X katısı çözünüp X artı 2. X metali elektrot dedim çözündü. Bunun zamanla kütlesi ne oldu? Azaldı. Buraya da ben ne diyorum? Anot diyorum. Anot olan tepkimen burası, katot olan burası. Birinci yarı hücrede yükseltgenme gerçekleşir. Doğrudur. Tuz köprüsündeki katyonlar ikinci yarı hücreye, katyonlar katota gider. Doğrudur. İkinci yarı hücrede zamanla Y derişimi artar. Burası yalan oldu. İkinci kapta Y derişimi azalır. Çünkü İyonlar Y'nin iyon hali neye dönüştü? Katı hale dönüştü. Derişim ne oldu? Azaldı. Artar dediği için yanlıştır. Zamanla X elektrodun kütlesi azalır. Evet, çözündüğü için kabın içine iyon verdiği için doğrudur. Elektronlar dış devreden akar diyoruz biz. Elektronlar nereden nereye? Anottan katota akar. Ak. Yani nereden nereye ak? Anottan katota elektronlar dış devreden akacaktır. Bu da doğrudur. X elektrottan Y elektroda 23 için doğru cevabım C seçeneği oldu. Buyurun 24'e bakalım. Çözünürlük sorusu var elimizde. Arı bir tuzun, şu katı maddelerin yani tuz mu şeker mi katı mı dendiğine dikkat edelim. Sıcaklıkla çözünürlüğünün değişimi verilmiştir. 30 derecede hazırlanan 183 gram doygun tuz çözeltisi. 30 derecede hazırlıyorum. Şimdi 30 derecedeysem ben şöyle çözüyorum bunları işin doğrusu. Su 100 olduğunda Çözünürlük vermiş ya bana. Ne kadar tuz çözebiliyor bu? 22. Çözeltim ne kadar oldu benim? 122. Peki soruda ne demiş? 183. 183 olması demek şunun 150 olması demek. Bunun 33 demek. Yani elimde ne kadar suyum var benim? 150 suyum var. Sıcaklığım kaç benim bu arada? Bu soruda zorlanıyorsam burada çok dikkatli dur ve iyice anlamaya çalış. Böyle bir taktikle ben bunu çözüyorum. Suyum 150 benim. Tuzum 33 ve ben bunu ne yapıyorum? 20 dereceye soğutuyorum. <clears throat> Peki 20 derecede 100 ne kadar çözebilir? 12. Bir 50 daha suyum var. Bu da 6 çözebilir. Ne kadar çözebilir bunun tamamı? 18 gram. Halbuki elimde ne kadar var? 33. Çöken tuz uzaklaştırıldıktan sonra. Peki 33 gramım var. 18 gram çözebiliyorum. O zaman 33'ten 18'i çıkardım. 15 gram çöktü. Şu an elimde ne var? 150 gram suyum var ve 18 gram tuzum var. Şu an ve sıcaklığım kaç derece? 20 derece. 45 derece ısıtıyorum. 45 derecedeki çözeltinin doygun hale gelebilmesi için en az kaç gram tuz eklenmelidir? Şöyle yapalım. 45'e geldim. 100 ne kadar tuz çözebiliyor? 36. Peki 150 ne kadar çözebilir? 45 derecede. 45 derecedeyim. 136 çözer. 150 ne kadar çözer? 36 artı 18 çözer. Zaten elimde 18 gram var. Ekstradan eklemem gereken ne olacaktır? 36 gram olacaktır. Sağlam matematik var. İyi takip ederseniz rahatlıkla burayı anlarsınız. D seçeneği oldu. Buyurun. 25. sorudayız. 2021'in AYT sorusunu andırıyor sanki. Bakalım. Standart koşullarda nikel ve Ag metalleri, gümüş metalleri 1 molar nikel 2 nitrat ve 1 molar gümüş nitrat çözeltisi kullanarak oluşturulan bir pilde denklemine göre Ag elektrodun kütlesi artmaktadır. Yani Ag'nin kütlesi artıyorsa bu ne olacak? Katot olacak. Katot tepkimem budur. Peki şöyle yapalım. Anot tepkimem şöyle olacaktır. Nikel metalim, katı haldeki nikelim nikel iyonlarına dönüşecek. Suya 2 elektron verecek. Bunun E yükseltgenmesi olacak. Peki katot tepkimem gümüştür. Gümüş iyonlarım indirgenecektir. Bir elektron alacak ve bu da ne olacak? Gümüş katısına dönüşecektir. E indirgenme tepkimesi de zaten burada 80 vermiş. İndirgenmem ne oldu? Artı 0,80. Miktara da bağlı değildir bu. Aşağıyı ben 2 ile çarptım. Bu 2 oldu, bu 2 oldu, burası 2 oldu. Elektronlarım gitti. Burasını ne vermiş bana? 1,05. O zaman bunun E yükseltgenmesi neye eşit oldu? 0,25 olmalı ki 0,80 ile toplayıp 1,05 bulalım.
Anot bölmesinde Ni iyon derişimi artar. Evet, yükseltgenme olduğu için burası doğru olacaktır. Bunun indirgenme yarı pil potansiyeli doğrudur. Yükseltgenmesi artı 25 ise 0,25 ise indirgenmesi eksi olacak. Pil şeması daima solda anot olacak, sağda katot olacak. Doğrudur. E seçeneği oldu 25. soru için doğru cevabı. Evet, son iki sorumuz. Buyurun 26'dayız. Bu elementlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Yerlerini vermiş. X element atom bileşiklerinde artı 1 yükseltgenme basamağına sahiptir. Doğrudur. X nerededir? 1A'dadır. 1A'dakiler artı 1 alır. Y toprak metalidir. Bu yanlış oldu. Y dediğim şey 2A'dadır. 2A toprak alkali metalidir. 3A burasıdır. 3A nedir? Toprak metalidir. Diğerine bakalım. T elementi elektron dizilimi P4 ile biter. T buradaydı. Bunun önünde bir S kare vardır. Topladım 6A'dır. Gerçekten T nerededir? 6A'dadır. Z elementi 4A grubundadır. Burası 4A'dır. Z oradadır. Doğru. K elementi periyodik sistemde elektron ilgisi en yüksek olan elementtir. Doğru. K dediğim şey aslında burada klora denk gelmiş. Elektron ilgisi maksimumdur. Elektronegatiflik deseydi floru alacaktım. Son sorumuz. 27. sorudayız. Buyurun bakalım. Normal koşullarda 0 santigrat derece 1 atm. İdeal pistonlu kapta 1 mol ideal X gazı bulunmaktadır. Yani şöyle bir tane kabım var benim. 1 mol hacim ne olacak benim? 22,4 litre oldu. Çünkü 0 santigrat derece 1 atm olduğunu vermiş. 1 mol gaz, ideal gaz 22,4 litre hacim kaplar. Tamam. İdeal pistonlu, yani hacmim değişebiliyor. Pistonlu kap oda koşullarına getirildiğinde, yani şu an benim sıcaklığım kaç derece? 0 derece. Bana ne diyor bunu? 25 dereceye getirdiğim zaman, yani altta ne yapıyorum ben bunu ısıtıyorum. Isıttığım zaman ne yapacaktır? Piston yukarı doğru gidecektir. Hacim ne yapacaktır? Artacaktır. Miktarım değişmediği için de basıncım sabittir. Bakalım neler istiyor benden. Pistonlu kap oda koşullarına getirildiğinde hangileri doğru olur? Bu bir kalsın. Zamanla basınç değişmedi, doğru. Yoğunluk ne yaptı? Azaldı. Yoğunluk niye azaldı? D eşittir M bölü V'de midir? Hacim arttı, bu sabit kaldı. Daha büyük bir hacme yayıldığı için doğrudur. Birincisi için bence şöyle bir şey yapması lazım. Ben bunu yanlış alacağım. Şöyle olmalıydı. Ya bir hacmi var, oradan itibaren artmalıydı. Yani bu devam edip sıfıra geliyor sanki. Bunu çizdiğim zaman ilk bir hacmim var. Şu kadar 22,4 litre. Yani zaman sıfır olduğunda bunu devam ettirsem sanki sıfıra gelecekmiş gibi çizilmiş. Doğru cevabım D seçeneği olacaktır 27. soru için.
Valla değerli gençler, şöyle bir şey yapmalıyız. Soruları öncelikle kendiniz uğraşın. Sonra tabii ki hepsini de dinleyebilirsiniz. Dinlemenizde fayda var. Farklı bir bakış olabilir. Mesele çok soru çözmekten ziyade farklı şeyler görebilmek. Nihayetinde her bir konudan bir soru çıkacaktır. Farklı bir şey yakaladığımızda sınav anında onun eğer fotoğraf hafızaya atmışsak, yani onu resmetmişseniz hatırlamak çok daha kolay olabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar, hoşça kalın.